Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamdaki ışığımı gösteriyorum. İlk öncelikle onun kumandası var, rengarenk. Haydi gelin benimle. Burada yine öbür videodaki ayıcığım var. Ve bunu böyle fişe takıyoruz. İşte böyle rengarenk yanıyor. Bazen şarkılarda falan böyle oynuyorum. Ondan sonra istediğim renk buradan yapabiliyorum. Mesela şu an pembe yapacağım. Hemen şu üstteki yerine tutuyorum. Bakın pembe oldu. Ama birazcık mor gibi. İşte ondan sonra mesela rengarenk falan yapmak istiyorum. Şu grilerden seçebiliyorum. Bu rengarenk oluyor. Onun altındaki de azıcık böyle değişiyor yavaş yavaş. Onun altındaki böyle bir şey. Ve onun altındaki de hızlı hızlı yine. Sonra bu off tuşuna basınca ışığım kapanıyor. Ondan sonra W harfine basınca da şöyle ışığım açılıyor. Sonra dur, kırmızıya basınca
Kırmızıya basman gerekiyor. Işığı kapat istersen daha güzel görünsün.
evet.
Hı hı. Şimdi renkler daha güzel.
Ona basınca da açılıyor. Ondan sonra bir de bu renk var. Yemyeşil. Ve şimdi benim odama uygun bir renk bulacağım. İşte bu renk. Benim odama çok uygun.
Aslında lila ama videoda biraz kırmızı gibi duruyor. Hafif.
Olsun. Kırmızı rengim çok şey böyle. Ondan sonra arkadaşlar şuna basınca kapanıyor. Ama onun yanındakine basınca rengi açılıyor. Şu kapıyı kapatayım. Ondan sonra arkadaşlar rengini değiştirebiliyorum buradan böyle. Evet arkadaşlar, ondan sonra dediğim gibi şuna basınca Rengim kısılıyor. Ama onun yanındakine basınca bu şekilde rengim daha çok açılıyor. Son açması da bu. Şimdi bu ışığımı da kapatıyorum ve kapattığımda fişten çekiyorum. Ama durun. Dur, göremedim. Işığı açayım mı? Aç. Şöyle. Takınca hemen rengarenk açılıyor. Ondan sonra istediğim bir renk açıyorum. Bu şekilde yine lila. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Videom böyleydi. Onun için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da güzel şeyler yazarsanız sizi çok seviyorum.